Benim gelinim nerede?
Kimmiş senin gelinin Aminem?
Züleyha.
Ne?
Aa, Züleyha benim gelinim oldu, bilmiyor musun?
Öyle mi?
Düğün yapacağız gelinime. Vali Bey'i de çağıracağız. Vali Bey beşi bir yerde takacak gelinime.
Ah canım benim. Bu ara kafası çok karıştı. Herkese gelinim diyor. Saniye, Züleyha nerede kızım? Bak geç kaldı annemin kahvaltısı.
Vallahi görmedim hanımım.
Nasıl görmedin?
Gece de yoktu.
Aa.
Ne demek gece de yoktu? Nerede?
Ee, bilmiyorum Demir Bey, gece odaya gelmedi, yalnızdım ben.
Bunu şimdi mi söylüyorsun Fadik? Sormasak söylemeyeceksin yani.
Yılmaz'ı da görmedim büyük hanım.
Yılmaz'ı da... Saniye? Kaçtı mı bunlar?
Vallahi bilemeyeceğim hanımım.
Git hemen Gaffur'u çağır bana.
Gaffur ne yapsın oğlum?
Arasın bulsun anne. Ya başına bir şey geldiyse? Kız belki düştü kaldı bir yerde.